Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan yeni valiler kararnamesi resmi gazetede duyuruldu. Kararnameye göre eski Şanlıurfa Valisi ve Vali Mülkiye Baş Müfettişi olan Abdullah Erin, Isparta Valiliğine atandı. Erin sosyal medya hesabından ilk açıklamasını yaptı. Haliliye Belediyesi yeşil alan miktarını arttırmaya yönelik çalışmalarını sürdürüyor.
Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü yeşil alan miktarını arttırmak ve vatandaşlara yeni yaşam alanları sunmak için hummalı bir şekilde çalışıyor. İlçe genelindeki mevcut parklarda yapılan peyzaj çalışmalarıyla parkları güzelleştirmeye devam eden ekipler, yeni park yapım çalışmalarıyla ise ilçenin yeşil alan miktarını arttırmayı hedefliyor. Karşıyaka Mahallesi'nde devam eden park yapım çalışmasıyla özverili bir şekilde altyapı çalışmalarını tamamlayan ekipler, kısa süre içerisinde yeşil alanı vatandaşların hizmetine sunmayı hedefliyor. Altyapı çalışmalarının tamamlanmasıyla belediye bünyesinde üretilen bank ve kamelyalar ile yaşam alanına dönüştürülecek yeşil alan aydınlatma ve kamera sistemiyle güvenli bir hale getirilecek. Mevcut parklarda ise bakım, onarım ve peyzaj çalışmaları ile yenilemeye devam eden Çevre Koruma ve Müdürlüğü, bağlı ekipler periyodik olarak sürdürdüğü hizmetleriyle vatandaşlardan tam not alıyor. Öte yandan Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ise vatandaşların parklarda gördükleri olumsuzlukları dört yüz kırk dört yirmi iki altmış üç numaralı iletişim merkezi aracılığıyla